Müşteriniz sizin paylaştığınız müşteri portalından kayıt oluşturup oturum açtıktan sonra karşısına bildirimler, destek talepleri, görevler ve dosyalar başlıklarının olduğu bir ekran çıkar. Müşteri destek taleplerinde oluşturduğu destek taleplerini görebilir ve buradan yeni destek talepleri oluşturabilir. Görevler alanından da onunla paylaşılan görevleri görebilir. Dosyalar alanında müşteriler ile paylaşılmış ya da müşterinin sizinle paylaştığı dosyalar listelenir. Bildirimlerde müşterinin takip ettiği destek talepleri ve görevlerle ilgili bildirimler yer alır. Müşteri portalını müşteriniz web üzerinden kullanabileceği gibi mobil uygulama üzerinden de kullanabilir. Mobil uygulama sizler için özelleştirilmiştir ve uygulama pazar yerinden müşteriniz uygulamayı aratıp indirebilir. Mobil uygulamada da webteki sayfalara müşteri ulaşabilir. Bildirimler, destek, görevler ve dosyalar sayfaları mevcuttur. Müşteriniz gelen bildirimler için de mobil bildirim alır. Böylelikle nerede olursa olsunlar hem sizden gelen açıklamalara ulaşabilir hem de kendisi size hızlıca geri dönüş yapabilir. Müşteri portalı sayesinde projeler, karşılıklı iletişim gerektiren işler tek bir platformdan yapılabilir. Ne zaman ne yapıldığı kayıt altına alınır, yapılması gerekenler unutulmaz, dosyalar kaybolmaz ve birden fazla platform kullanmaya gerek kalmaz.